O şimdi hazırım. Arkadaşıma gidebilirim. Şşş, arkadaşlar kesinlikle arkadaşıma gitmeyeceğim. Annem ve babam evdeyken eve gizlice gireceğim. Bücür bak sakın söyleme, tamam mı oğluşum annişe ve babuşa.
Ben karışmam ya. Ne yapıyorsan yap.
Sen de gelmek ister misin?
Olur gidelim valla ama
Ay kaçarsın, olmaz.
o zaman git.
<laughs> Arkadaşlar o zaman operasyon başlasın.
Ne işler çeviriyor bu kız?
Anne anne.
Ne oldu anneciğim?
Arkadaşım araya çağırdı da bir gidiyorum, ödevle birlikte yapacağız da.
Anneciğim haberim var, mesaj atmış anne. Sen daha burada mısın? Gitmedin mi?
Gitmedim, hazırlanıyordum böyle.
İyi hadi git o zaman. Görüşürüz. Fazla geç kalma.
Tamam.
Murat, Elif Sinem arkadaşına gitti ödev yapmaya. Biz de dışarı çıkalım mı, ne dersin?
Boş ver ya, bir kahve yap da içelim hadi ya.
Ya çıksaydık güzel olmaz mıydı? Ya da neyse ya, Elif gelirse değil mi?
Ha olsun.
İyi tamam hadi ben kahveleri yapayım, sen de güzel bir film aç.
Tamam hadi aç.
Hadi bakalım.
Bunlara gittiğime inandırmalıyım. Hemencecik var mı? Anne ben gidiyorum, hadi bay bay.
Daha yeni mi gidiyorsun? Hadi git, arkadaşım bekliyor. Bücür. İn oradan, düşeceksin Bücür. Bücür.
Parkın kapısını açıp kapatalım. Ben gidiyorum. Buraya saklanacağım ama ilk önce bir sesler çıkarmalıyım.
Ne oldu Zehra?
Bu ses ne Murat?
Bilmiyorum Zehra, aşağıdan mı geliyor bu ses?
Bilmiyorum, bir tane baksana.
Bücüre bir şey mi oldu acaba? Bücür mü düştü?
Bilmiyorum vallahi, çatır çatır sesler geliyor. Eyvah Murat dur, dikkat et. Elif Sinem de gitti.
Ne?
Bu ses nereden geliyor?
Bilmiyorum vallahi ya.
Hemen bakmamız lazım. Gel aşağı gel.
Önden sen git, önden sen git.
Ya önden sen git. Ben niye gidiyorum önden?
Ya ben korkuyorum ama.
Aşk olsun Murat. Beni mi öne sürüyorsun? Yürü bak bakayım.
Tamam elimi tut o zaman, elimi tut, ben korkuyorum.
Tam elini tutuyorum. Hadi gidiyoruz. Bak bakalım. Ne var ne olmuş bir bak. Murat. Aşağının ışığı kapalı ama.
Hayır, ha, kendi kendimi görmüşüm, yansımamış, yansımamış.
Murat ya. Ya Murat aşk olsun yürü ya.
Yansımamış. Ya önden sen git, şuradan önden sen git, hadi geç.
Çekil bakayım. Tamam ben gideceğim.
Hadi geç hadi.
Korkak. Hani kim var orada? Buranın ışığı da açık değil. Hah, ışık açıktı. Bir dakika ya Murat. Baksana ayak çekeceği düşmüş. O nasıl düştü öyle ya çatır çatır? Acaba bücür mü böyle ağzına takıp yaptı?
Herhalde bücür düşürmüştür, neyse. Hadi yukarı çıkalım, bize kahve yaparız.
Buranın kapısı da açık kalmış. Kapatalım şöyle.
Tamam hadi kahve yap sen bize gel.
Tamam hadi gidiyoruz, yürü.
Doing. Şimdi asansörü ikiye çıkaracağım. Öyle sesler yapacağım. Böyle vuracağım. Ama yine çek çekle vuracağım. Çünkü çek çek çok güzel ses çıkarıyor. Şöyle çağıralım. Şöyle terliklerimi çıkaralım. Şimdi ben ikiye gittim. Bücür de buradaymış.
Neredesin? Murat.
Ya ben şu kahveye falan baktım da yapmamışsın daha kahve falan.
Ya asansörden ses geldi biraz önce çıt çıt diye.
Ya ben bakmam, ben korkuyorum ya. Egemen'i falan çağıralım. Egemen! Nerede Egemen?
Ya Egemen niye çağırıyorsun ya? Çocuk odasında yatıyor. Asansör kaçtaydı hatırlıyor musun?
Asansör sıfırdaydı.
Dur bakayım. Çatır çatır sesler geldi asansörden, duymadın mı?
Yok duymadım ben. Baktıydım şöyle mutfaktaydım ama.
Murat amma korkaksın ha, bekle. Yanımdan ayrılma sakın.
Ben şu tarafa doğru gitsem bak asansörden birisi çıkarsa beni çağır.
Gelmiyor ki asansör.
Ben buradayım tamam mı? Sen beni çağır korkma. Ben hemen gelirim yanına.
Ay ne güzel. Ben burada duracağım, sen orada duracaksın.
Evet.
Asansörden biri çıksa ben ne yapacağım?
Ya ben hemen şuradan polis çağırmaya kaçarım.
Ah geldi geldi. Geldi geldi. Bücür sen miydin ya?
Ya Bücür ne yapıyorsun ya? Bizi korkuttun ya Allah Allah.
Aşk olsun Bücür. Ne yapıyorsun? Camı mı cırmalıyorsun?
Benim yanımda dur, saldır deyince saldır oğlum böyle.
Ah Bücür ah. Neyse Murat hadi. Kahve hazır mı? Sen yap bari.
Ben yapamam. Ben artık şurada oturacağım.
Ben Egemen'e bakacağım bir tane. Hadi.
Bir ses mes gelirse karışmam sonra.
Ya Bücürmüş zaten, korkma. Bak Bücür bak suçlu suçlu oturdu oraya. Bak gördün mü?
Oğlum.
Bunu yere atıp ses çıkaracağım ve hızlıca misafir odasındaki dolaba saklanacağım. Annem diyecek ki aşağıdaydı, bu nerede, nasıl geldi? Çok ses gelecek ama neyse. Kaç kaç kaç. Dolaba saklanayım. Bu odaya kesin bakarlar. Tamam. Açık kalsın biraz. Nefes alayım.
Kahvemiz birazdan hazır. Ay.
Lan ne oluyor orada? Orada kim var?
Murat ne oluyor?
Bilmiyorum, oradan ses geldi ya.
Bücür ya sen mi yaptın yine?
Yok ya ben bir şey yapmadım.
Murat nereden geldi bu ses? Yukarıdan geldi.
Buradan geldi, ben gitmem oraya artık ondan sonra.
Murat gel yukarı çıkacağız.
Ben çıkmam yukarıya.
Murat gelir misin? Yukarı çıkacağız.
Allah Allah.
Yürü yürü çabuk.
Ben burada durayım, sen çık bak.
Ya Murat bugün beni çok yoruyorsun sen ya. Yürü çıkacağız yukarı. Asansör hala sıfırda. Çık bakayım. Murat ikinci kattan geldi sesler, yürü. Yürü yürü, ikiden geldi sesler, yürü. Çık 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 bakalım orada bir şey var mı?
Önden sen çık. Buradan önden sen çık.
Murat aşk olsun yürü dedim ya. Bak bakayım oraya. Sen Elif'in odasına bak. Tamam mı?
Elif.
Orada kimse var mı?
Yok kimse yokmuş.
Buradaki odalar da kapalı. Gel gel o zaman, nereden geldi? Üst kata mı çıksak acaba? Bir dakika ya. Murat bu biraz önce -1'de değil miydi?
Evet. Aşağıdaydı. Sen mi getirdin? Doğruyu söyle bana.
Murat ben niye getireyim? Mutfaktaydım, seninle beraberdim ya.
Ya bak şaka yapma bak. Bak kapıyı kilitlerim ben üzerime, evden ayrılmam.
Vallahi ben yukarı çıkıyorum, gel.
Tamam önden sen çık o zaman.
Kim var? Murat gelsene ya. Gel gel.
Önden sen.
Ya gel. Buranın ışıkları açık Murat. Koş koş koş.
Aa birileri var. Hırsız mı girmiş eve?
Ya yok ya, biz evde varken kim girecek? Bakalım burada kimseler var mı? Murat burası karanlık. Burada kimse yok. Kapı kapalı. Hadi gel sen aç kapıyı.
Yok yok sen.
Bakacağız. Ya Murat ya. Sen açsana. Aç kapıyı.
Hayır.
Ya.
Şaka yaptım şaka.
Yapma şaka. Aa, buranın ışığını ben açık unutmuşum galiba. Buraları topladıydım.
Evet.
Buralarda da kimseler yok.
Murat yürü gidiyoruz yürü.
Burada bir şeyler var.
Bakacağım.
Ses geliyor, duyuyor musun?
Murat ne sesi ya? Dur yan taraftan geliyordur o. Murat burada şişme balonlar var yatağın üzerinde. Başka kimse... Murat! Ya niye kapıyı üstüme? Anahtar burada şaşkın. Şaşkın anahtar burada. Yemin ederim seni öyle bir yere kilitlerim ki ha ona göre. Yürü gidiyoruz.
Bücür. Bücür gelmiş.
Bu bücür sürekli bir şeyler çeviriyor ya. O mu yaptı yoksa?
Bücür.
Ağzıyla çıkarıp o mu attı aşağı?
Olabilir, bu atmış olabilir.
Olabilir olabilir. Hadi gidelim. Çağır asansörü de gidelim hadi. Ay bir kahveyi içemedik ha. Ne bu sesler? Bücür. Oğlum lütfen rahat durur musun? Ay şuna bak ya. Kızamıyorum da sevimlilikten. Gel gidiyoruz gel. Gel. Yürü gidiyoruz. Hadi gidelim.
Oh, iyi ki dolaba bakmadılar ya. Bücür yeni plan yapmalıyız. Gitme. Ne yapabiliriz sence?
Ya senin yaptığın her sesi ben zannediyorlar. Yeter artık.
Ben yapmadım de. Hayaletler varsa de.
Oldu canım. Of, Elif bırakır mısın lütfen şu evde gizli gezmeyi? Bak gördün mü? Sen de korkuyorsun işte.
Neyse hadi B planına geçelim de niye istiyorsun? Ne yapalım? Ses çıkaralım yine. Koş koş koş. Şimdi benim odama geldi. Ses çıkarıp yatağımın altına saklanacağım. Sonra da bıh diye korkutacağım onları. Ama ilk önce güzel bir maske odamda vardı. Bu maskeyle en son salona gideceğim. Şimdi bu çekçekle ses çıkaracağım. Nasıl çıkarabilirim? Kapıma vurarak olabilir mi? Saklan saklan saklan. Saklan saklan. Gel.
Aşk olsun Murat ya. Asansöre bindin gittin, ben yürüyerek indim senin yüzünden.
Ya kimse yok işte.
Ne kadar korkaksın, kaçtın asansöre binip yürüyerek indim.
Kahvemizi yap da içelim ya. Ya kahvemizi yap da içelim hadi ya.
Ya ne kahvesi ya, sen cezalısın, git sen yap.
Kesin siz bir plan çeviriyorsunuz da bu işin sonunda iyi kötü çıkar.
Ben ne plan çevireceğim?
Ne oldu yine? Ya bir...
Sesler geliyor yine.
Ben hiçbir yere gitmiyorum artık Allah Allah, çık git.
Murat gel yürü ya, yürü yürü.
Ben polis arıyorum ya.
İyi tamam git, kimi ararsan ara, ben bakacağım. Hah! En son duydun mu çatırtıyı? Tamam bu sefer önden ben gideceğim, gel.
Evet ya. Tamam sen git önden.
Gel bakalım. Bücür de burada olduğuna göre sesleri başka biri çıkarıyor.
Ben size demiştim.
Ay çok sinirlendi, bakar mısın? <gasps> Isırabilir Murat, çok kızgın bize bak. Gördün mü, küstü. Bücür kim çıkarıyor sen söyle bari.
Aa, yukarıda biri var diyor.
Ay yukarıda biri var diyor, gel bakalım gel.
Yukarıda biri var diyor.
Bücür gelsene ya. O niye gelmiyor bizimle?
Şimdi o da korkuyor.
Kesin o işbirliği yapıyor.
O da korkuyor kesin.
Bakalım bakalım nereden geliyor sesler. Allah Murat hazır mısın?
Evet.
Şimdi ben seni kilitleyeyim mi şimdi bir yere?
Hazır değilim. Kitleme kitleme.
Hadi bakalım. Hah, Murat Elif'in odasının ışığı açık. Sen mi açık bıraktın?
Yok ben açık bırakmadıydım ya.
Murat çek çek orada görüyor musun?
Bak çekçek oraya gitmiş şimdi. Biraz önce sen o çekçeği buraya koymamış mıydın?
Tamam sen odaya gir bir tane odaya bak. Ben bir şey olursa polis çağır.
O ses ne? O ses ne şimdi, aşağıdan geliyor ses. Bücür mü?
Bücür.
Bu sefer bücür değil mi?
Gel oğlum gel.
O zaman o bücürse buradan gelen ses ne? Burada bir şeyler var, dur bakayım. Bu çekçek niye çıkıyor zırt pırt ortaya ya? Murat, işin gizemi bunda. Bunu sakın ayırma elinden, tamam mı?
Tamam. Geliyorsa arkasına koyayım mı?
Bakalım. Yok canım sende. Bakalım bakalım burada. Buraya Elif'in odası hiç dağılmamış. Murat anahtar yine burada. Şaşkın. Ne yapıyorsun ya?
Ya ben burada sen kal diye.
Burada kimseler yok. Dur bakayım. Masanın altına bakayım. Burada da kimse yok. Murat dolabın içine bak bakayım. Dolabın içine bak. Orada kimseler var mı?
Yok kimse yok.
Yok değil mi? O zaman banyoya bakacağız. Elif'in banyosunda kimse var mı bakalım.
Sana vuracağım.
Banyoda da kimse yok.
Hey! Bu kim ya?
Ne oldu? Aa! Bu kim?
Git lan.
Murat! O ne? Bu çekçekli hırsız. Çekçekli hırsız bu. Gördün mü?
Vallahi elimden aldı kaçtı. Bana bir şey yapmadı, kurtuldum. Sen git.
Murat koş koş, peşinden gideceğiz.
Sen koş. Sen koş, ben kapıyı kilitliyorum.
Murat koş, iyi ki bizi odaya kilitlemedi.
Ben buradayım, tamam mı?
Murat buraya gel. Murat kapıyı kilitleme, açar mısın?
Ben buradayım, ben buradayım.
Murat beni tek başına bıraktın. Murat Egemen de uyuyor, aç şu kapıyı.
Onu yakalarız sonra.
Eyvah, asansöre binmedi. Aşağı mı indi? Yukarı mı çıktı bilemedim. Şöyle yapacağız, sen yukarı ben aşağı.
Yok, ikimiz aynı yere gidelim.
Hayır, yürü yürü yürü.
Yok, ikimiz aynı yere gidelim. Hayır.
Murat şuradan bak bari.
Kesin. Hadi oradan beni yakalarsan ne yapacağım?
Işık açıldı mı? Buranın ışığı açılmadı. Burada yok.
Yok, aşağı geçti.
Aşağı mı indi acaba?
Evet.
Murat yatağın altından çıktı, gördün mü?
Tamam sen bir tane git önce sen.
Ya Murat aşk olsun ya. Ay kim o? Ay cüce boylu bir tane bir şeydi. Hırsız mıydı?
Evet ya.
Neydi o?
Hırsız gibi bir şey de anlayamadım ben de.
Murat üzerinde ne vardı fark ettin mi? Siteden bir çocuk olabilir mi? Ne oldu? Ses mi geliyor?
Ses bu taraftan geldi.
Ben aşağı bakacağım, sen orada dur. Kim var? Kim var orada? Murat kimse var mı orada?
Yok, burada kimse yokmuş.
Kim var orada? Burada kimse var mı? Burada kimse... Aa! Murat burası biraz dağılmış, gel. Sesler geliyor. Gel gel, o kesin burada bir yere saklandı, gel. Kim var orada?
Ha sesler geliyor. Aa, şimdi perde oynadı, perde oynadı.
Murat.
Sen perdeye doğru bak.
Aha işte orada çekecek. İşte orada çekecek. Ay, ay geliyor. Murat geliyor, üzerimize doğru geliyor. Kaç, saklan saklan kaç. Nereye? Asansöre, asansör.
Ya dur dur.
Dur.
Bu Elif, Elif görmüyor musun? Saçları maçları var.
Elif Sinem ya.
Ya var ya sabahtan beri beni korkutuyor. Sen işbirliği yaptın değil mi bundan?
Yapmadım tabii ki de. Yaptım mı Elif?
Bücür yaptı.
Ben seninle işbirliği yaptım mı?
Hayır, bücür yaptı.
Sen niye buradasın?
Arkadaşımla böyle bir şaka yaptık.
Yani Arya'nın haberi vardı.
Evet.
Annesi nasıl ayarladı da bana mesaj attı?
Boş ver.
O da kendi annesini mi korkuttu yoksa gizliye gizli gizli eve girip?
Hayır, kendisi yazdı annesine.
Ne? Annesinin telefondan kendisi mi yazdı?
Tamam.
Evet, sonra da ona herkesten sil yerine kendinden sil yaptı.
Elif Sinem cezalı.
Bak işte görüyor musun?
Bir ay oyuncak oyuncak hiçbir şey almayacak. Cezalısın.
Kızım sen macera mı arıyorsun kendine? Eyvah Elif Sinem. Çok kötü oldu Murat. Hayır cezalısın, baban doğru söylüyor. Boşuna ağlama. Eyvah bayıldı. Buna dayanamadı, kaldıramadı bu yükü. Ne yapalım biliyor musun Murat? Tut bunu böylece asansöre taşıyacağız. Asansöre kapatacağız. Kilitleyeceğiz onu. Getir.
Tamam kalk bir ay, bir ay, bir ay.
Sürükleyerek getir. Sürükleyerek getir onu. Kalk kalk da desen kalkmaz o. Sürükleye sürükleye götür. Ben tutuyorum asansörü. Halıyı değil Elif'i sürükle. <laughs> Elif'i sürükleye sürükleye götür hadi.
Bir ay tamam, bir ayda bir güne düşürdüm. Bir gün önce kalmayacağım.
Tam bir gün diyor kalk hadi.
Hadi
Bakalım kalk.
Bir gün mü? Bir saat olsun.
Ne bir saati kızım bu saatte ne oyuncağı?
Bugün de yarın.
Yok oyuncak oyuncak yok sana, yürü cezalısın.
Şu koluna baksana, Bücür ne yapmış bir tane.
Hii, sen Bücür'le işbirliği yaptın. Bücür kabul etmedi de mi cırmaladı seni? Evet. Nerede o Bücür? Bücür alnından öper misin?
Bücür'ü kilitleyeceğim asansöre. Kızıma çekmiş.
Bücür küstü gitti herhalde. Bücür.
O kızımı cırmış.
Bücür. Bücür nerede Murat? Bücür. Murat gel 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 gel. Gel şuraya geçsene bir tane bir şey diyeceğim sana. Geç hadi geç ya mız mız orada kimse yok, korkuyorum daha. Şimdi Elif Sinem'e diyeceğiz ki Bücür evden kaçtı diye şaka yapacağız. Rövanşını alacağız. Hazır mısın? Şu çekçeki de kaldır Allah aşkına, sinir oldum. Bu ne ya? Hadi gel gel. Bücür hiçbir yerde yok Murat. Ya takma şunu ya. Bücür hiçbir yerde yok. Bücür kaçmış.
Elif Bücür kaçmış.
Murat kapıyı açık bırakmışız.
Elif Bücür kaçmış içeri.
Bücür kaçmış.
Ya anne şaka yapıyorum.
Elif Sinem Bücür kaçmış.
Bücür oğluşum.
Kapıyı açık bırakmışım, kaçmış diyorum.
Asansör.
Asansörde de yok. Bak gördün mü?
Bücür.
Kapıyı açık bırakmışım diyorum. Niye inanmıyorsun?
Ya anne belki kaçmamıştır. Kedi.
Bücür.
Bücür.
Bücür. Kaçtı Bücür.
Bücür!
Bücür gitti. Gece gece hayatta bulamayız onu Murat.
Bücür.
Bücür!
Elif. Bak bakalım aşağıda mı? Bakacağız Murat aşağıda mı?
Hadi bakalım.
Elif bana inanmıyor çünkü. Buldun mu Bücür'ü? Yok değil mi? Gitti Bücür gitti gitti.
Bir de ikinci kata bak.
Vay anam vay gitti Bücür. Eyvahlar olsun.
Lavaboya mı?
Bücür gitti. Niye kilitleyeyim kediyi ben? Elif şaşkın mısın nesin ya?
Gel ya kandırdık, gel gel yukarıda gel.
Nerede Bücür?
Yukarıda yukarıda.
Yukarıda mı? Niye gelmiyor çağırınca?
Evet. Gel girdim.
Gerçekten küstü o bize o zaman.
Güzel.
Elif Sinem Bücür bize küstü.
Ya şu oğlum niye çizmiş böyle ya?
Buram.
O kesin dedi ki işbirliği yap benimle, o da ona kızdı kesin.
Evet kesin ondan çizmiştir.
Neyse Murat yemin ediyorum şuna gitsin odasına. Biz aç daha hala televizyonu açmamış.
Hadi daha ölçü.
Kahveyi geç, ben kahveyi yaptım yaptım.
Ya korkutuyorum beni. Oradan ses geliyor, buradan ses geliyor. Korkuyorum ya.
Yaptım kahveyi bir tane bir tuş ya, bir tuşa basacaksın televizyonu açacaksın, çok
Sarı nerede?
Al.
mu zor?
Al.
Sarı nerede?
Çekçekini mi istiyorsun?
O.
Canavar seni, çekçekli canavar. Hadi git onu da al odana git hadi.
O Hayır.
Onu da al odana git.
Bunu uyuyacağım ben.
Onu da al odana git. Bakar mısın Murat, bir sürprizim var ama Elif'e vermeyeceğiz, tamam mı? Bakın şimdi arkadaşlar burada ne var?
Burada şahane çikolatalı tatlılar var. Şimdi bunları yiyeceğiz. Ama Elif Sinem yok. Elif Sinem cezalı. Bakın sürprizime. Bak Murat sürprizime.
Aa, bu çikolataları mı getirdin bak?
Evet, çikolatalar getirdim ama Elif Sinem yemeyecek. Elif Sinem ceza.
Zaten çikolatadan bıkmıştım.
Evet, geçenki videodan bıktın değil mi?
Evet.
Tüm gün çikolata yedi. Elif Sinem çikolata yemiyor artık. Ceza olmadı ki şimdi.
Bunu yiyeceğim ben artık.
Neyse Murat, kahvenin yanında biz yeriz.
Tamam.
Anne.
Hadi bakalım, kurtulduk.
Anne.